Adım Muhammed Ali Kapan. İsviçre'de Basel şehrinde doğdum ve büyüdüm. Kökenim Türkiye'de bulunan Uşak iline dayanıyor. İsviçre'de Wirtschaftsgymnasium'una gidiyorum. Burada mezuniyet projesi, yani Matura Arbeit projesi için bir konu seçmem gerekiyordu. Uşak Valiliği destekleriyle İl Özel İdaresi tarafından kurulan Dokuyan Eller Halı ve Kilim Evi'ne geldim. Bu mezuniyet projesini hem kültürümü, hem ülkemi, hem de Uşak'ın halısını temsil etmek için, tanıtmak için seçtim. Halıda dokuyacağım tasarımı kendim tasarladım. Ortasında görünen madalyonun içerisinde semazen figürü var. Semazen hem tasavvufi, hem barışı, hem de sevgiyi temsil ediyor benim için. Dışarısında bulunan kırmızı zeminde ise Edelweiss çiçekleri, İsviçre'nin simgesi olan Edelweiss çiçekleri hem gücü hem de zor zamanlarda yetişen bir çiçek olarak geçiyor. Bu, bunu temsil ediyor. Burada görünen dağlar ise Matterhorn, yani İsviçre'nin simgesi olan dağı temsil ediyor. Aynı zamanda bu madalyonu saran ve destekleyen bir unsur. Dışarıda bulunan bordür ise içinde laleler olup kültürel bağımı destekliyor. Halıya başlamadan önce ilk adım çözgü sistemini kurmaktı. Yani dik duran tezgah dikey ipleri, yani çözgü iplerini gerdik. Bu süreçte bana destek veren Uşak Valiliğine, İl Özel İdaresi'ne ve Dokuyan Eller Halı ve Kilim Evi'nde bulunan dokuyucu ablalara teşekkür etmek istiyorum.